Selamlar, ben Anıl. Arkadaşlar bugün Kılıç Oyunu üçüncü bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar bakın, bu videoya en az on, on beğeni gelir bence. Çünkü bir, bir iki, üç gün önce attığım videoya yirmi sekiz beğeni gelmiş. İstiyorsanız en az beş beğeni de gelirse de çekerim. Biliyorsunuz ki son bir tane turnuva moduna gireceğim. Bir tane turnuva modu seçeceğiz, tamam mı? Belki de bitirdim video için ama olmadı. Sinir yapacağım. Her gün böyle, böyle bir bölüm çekeceğim. Bu videoda en az bir, bir, bir tane çekeceğim. yirmi beş güç puanı verdiler. Şunu şuraya alsam bir şey olmaz herhalde. Evet. On numara oldu. Senin geliyor mu acaba hızlıca? Artık çok hızlıca gelir. Arkadaşlar bugün de bayramın son günü. Güzel video beğeni gelmesi, bir de iyi bir beğeni gelirse sevinirim. Arkadaşlar bizim kanalımızda bir kişi daha abone olmuş. O abone olan kişi bu videoyu görüyorsa kendisine teşekkür ediyorum. yedi yedi kişi videolarımızı takip ediyor. Genellikle bayağı bir izleniyor. on beş oluyor da arkadaşlar. Bazen yedi yüz dokuz izleniyor ayrı videolarımız. Şu güzel, en çok izlenen Minecraft videomuz dokuz yüzün üstünde şu an. O kadar kişi izliyorsa bayağı bir gelir. Videoyu paylaşmayı da unutmayın. Diğer kişiler de görsün videolarımızı. Saygı.
Şöyle biraz daha şöyle bir tane video oldu. Bilmiyorum, bir el daha atsam. Hadi sizin için bir el daha atacağım hızlıca. Arkadaşlar ben sınav gününde güzel bir not topluyorum. Daha çok izleyecek, sizi daha çok mutlu etmek için. Olabildiğince erken atmaya çalışıyorum. Bir de yorgun oluyorum genellikle. beş dakika olacak şimdi. Bir de bayramda ne kadar topladınız onu merak ediyorum. Arkadaşlar ben bin lira topladım. Biz de ne kadar topladıysanız yazın. Şöyle basalım. Arkadaşlar ben şöyle bir bilmiyorum ki. Biraz gelişelim, ben videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar onu geliştikten sonra birazcık adam bastım. Her zaman gibi sekiz madenci yapmak için uğraştım. <clears throat> Şu an beş dakika beş, beş dakika otuz saniye oldu. Şimdi bayağı bir bu ev bittikten sonra videoyu durduracağım. Yoksa YouTube çok uzun oldu diye kabul etmiyor arada bir. Şunlar gelsin. Arkadaşlar şu an şurada da altınımız var. Saldırın diyorum.
Arkadaşlar ben ne yapacağım söyleyeyim mi artık? Bir tane daha video çekeceğim ama onu yarın atacağım. Böyle bir tane bitirmiş olalım. Bir günde iki el attık. Görüşürüz. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenin. Bir de videoları arkadaşlarınızla paylaşın. İzlensin videolarımız. Bay bay.